Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber SONOYUNCU Bed Wars ve Skywars oynayacağız. İlk defa bir şey bilgisayardan ilk defa bilgisayardan video çekeceğim. Bu önceki videomda, bir sonraki videom Among Us hakkında. Among Us bilgisayar nasıl ücretsiz bir şekilde yüklenir diyecektim ama bazı bilgisayarın eski olduğu için bazı sorunlar oldu. O yüzden ben de nasıl desem işte onun yerine bu videoyu çekmeye karar verdim. 36 abone olmuşuz bu videoyu çekerken. O yüzden size çok teşekkür ederim. Evet, açılıyor. İnşallah donmaz. Önceki videomu çekmiştim ama mikrofonumu kapalı unuttuğum için bu videoyu bir daha çekeceğim. Bir de önceki videoda bu platformda nasıl diyeceğim hiç anlamamıştım platformu. Yani şurada 1440 çarpı 900 diyor. Ben onu en düşüğü ayarladığım için küçük alanı gösterdi. O yüzden ben de en büyüğünü aldım. Yani en normalini aldım ve böyle çekiyorum. Mouse 2'de benim mouse gidip geliyor herhalde şu şeyden dolayı. Bilgisayar bizim bu oyunu tavsiye ederim bir bilgisayar düşük sistem olanlara. Bizim 2 GB RAM, 2.80 GHz'si var. Yani bizim bilgisayar aslında normalde iyi bir bilgisayar ama RAM'i düşük olduğu için oyunu kaldırmıyor. Pardon. Tamam, hızlı girmem lazım yoksa aşırı oluyor. Ve uzun zaman sonra oynuyorum bu oyunu. Normalde hiç oynamıyorum. Daha çok günü oynuyorum. Ve çok heyecanlıyım çünkü doğum günüme 10 ve çok yaklaştı. Yani korona zamanı neredeyse bu korona zamanı ilk doğum günüm. 14 geçen 2020 14 Haziran'da doğum olmuştu. Yani o zamanlar vaka 32 bin miydi? 1 Haziran'da, 3 Haziran'da öyleydi. Evet. 2 tur Bed Wars, 2 tur Skywars oynayacağız. Ben pek ama size hem video çekmek için hem de bu oyunu pek öğrenmek için bu videoyu çekiyorum. Daha çok bu oyun benim için çok iyi. Yani e-sporcu olacak kadar iyi.
Evet, ilk önce beni kaplamam lazım. Bu yünün tam yetmesini istiyorsanız şöyle benim yaptığım gibi bir tane şey yapabilirsiniz. Bu tarafa da koyun. Bu tarafa da koyun. Sonra tam yetmesi için buraya, buraya, buraya ve adam bana doğru geliyor. Her şeyi buraya, buraya ve buraya yapın. Ama bu tahtadan yaparsanız daha iyi olur. Yani size 5-6 saniye süre kazandırır. Ah, şey bitti adamın. What? Aa, adam. Ben adamın hiç fark etmedim. Oyun biraz donuyor. Hiç fark etmedim. Hayır, hayır. Öldüm. Oyunda hiç iyi olduğumu söyle. Ben Skywars giyeceğim. Evet, Skywars giyeceğim. Bedwars'ın Skywars oynuyor çünkü ben Bedwars'ta çok kötüyüm. En noob oyuncuyla yarışacağım bile, yani benden daha noob varsa onunla yarışacağım bile yenilirim. Yani o kadar kötü bir Bedwars'çıyım. İşte Skywars'ta ondan iyi olduğumu düşünüyorum. Ama bu donmayla beraber pek mümkün değil. Bir de işte donuyor, özür dilerim, bilgisayarımın eski olduğu içinden dolayı. Evet. Bir sandık orada, bir sandık burada, bir sandık da şurada. İyi çıktı bence. Oo, iyi. Ok da alayım ama şu ok almayacağım. Aha, adam iyice bana geliyordu az kalsın. Yok, bunu almayayım. Alayım ben bunu. O envanterimi düzenleyeyim. Bunu buraya koyayım, tamam. Evet, TNT cam yapayım mı? Yok, yapmayacağım. İlkten düşmek istemiyorum. Biraz hasar yedim ama aha, adamlar diamond set. Ben uzak durayım biraz. Aa! Burada önemli olan şey haritada oynanış şekli. Mesela ben daha çok bana bir harita daha çok geliyor. Ha, işte bu harita, hayır bu harita değil. Bir harita var, o bana daha çok geliyor. Çok güzel ve o haritada ben çok iyi oynuyorum. İşte haritaya göre değişir.
Harita rastgele geliyor ve inşallah adam bana gelmemiştir. Evet, bu lavla ne yapacağımı soracaksanız bu lavla adamın bana geldiği zaman ben ona önüne koyacağım ve adam yanacak. O kadar kadar ben de işte kaçarım ya da adama saldırırım. Evet, olta. Olta bana göre çok iyi. Olta öyle orta mı saldıracağım? Dur, ilk önce beni koruyacak şu tarafa bir şey zombi koyayım. Aa, çok kötü. Çok oluyor. Zombi burada. Şu adamı arkadaşa saldırmaya şimdi. Ve arkadaşlar ikinci part olacak çünkü çok uzun bir sürem de yok.